Mevlüş'ten Tarifler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ekonomik iftar menüsü hazırlayacağım. İlk önce tatlımızı yapacağım. Tatlı için bir litre süt. Bu tatlımızın ismi irmikli sütlü tatlı. dokuz kaşık irmik ekleyeceğim. dokuz kaşık irmiğimizi ekledim. Şimdi on bir kaşık şekerimizi ekleyeceğim. Bir pakette vanilyamız var. Onu da ekliyorum. Şimdi ocağımızın altını yakıyorum. Kaynayıp koyulaşana kadar karıştıracağım. Tatlımız pişti. Biraz da böyle karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koyup eriyene kadar öyle karıştıracağız. Ee, ocağın altını kapatınca. Daha sonra devam edeceğiz. Şimdi tereyağımı ekliyorum. Eriyene kadar karıştırıyorum. Sıcakken hemen işlemimize başlıyoruz. Kek kalıbının içine birazcık su ekledim. Bu daha sonra kolayca dönmesini sağlayacak. Şimdi yarısını kalıbımıza döküyoruz. Evet. Biraz sallıyoruz. Kakaolu kare bisküviden yapıyorum. Evet, dizdim hepsini. Şimdi diğer kalan içimizi boşaltıyoruz. Tatlımız hazır. Şimdi e, soğuyacak. Soğuduktan sonra dolaba dinlenmesi için kaldıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere yoğurtlu yarma çorbası yapacağım. Öncelikle yedi sekiz kaşık kadar yoğurt ekledim. Şimdi bir adet yumurta kırıyorum içine. iki yemek kaşığı kadar un ekliyorum. İyice çırpacağım bunu. Henüz ocağın altını yakmadım. Biraz bunu iyice çırpacağım. Daha sonra suyunu ekleyeceğim.
Şimdi bir litre soğuk suyumuz var. Onu ekliyoruz. Sıcak olmaması gerekiyor ya da ılık olmaması gerekiyor. Buna dikkat edelim. Bir yandan da bir litre suyumuzu kaynatıyorum. Ocağımızın altını yakıyoruz. Kaynayana kadar karıştıracağız. Daha sonra kaynamış olan suyumuzu da ekleyeceğiz. Çorbamız kaynadı. Şimdi bir litre kaynamış suyu ekliyoruz. Toplamda iki litre eklemiş olacağız. Kaynasın, diğer malzemelerini içerisine ekleyeceğiz. Akşamdan ıslattığım yarmamız var. Ben yarmayı akşamdan önce bir kaynatıyorum. Daha sonra ıslatıyorum. Sonra da pişiriyorum. Biraz da pişirdim. Şimdi içine bir bardak kadar ekleyeceğim. Az gelirse yarım bardak daha ekleyeceğim. Evet, yeterli geldi. Yarım su bardağı kadar da haşlanmış nohutumuz var. Onu da ekliyorum. Biraz böyle pişecek. on beş yirmi dakika kadar. Şimdi tuzunu da ekliyorum. Daha sonra da sosunu hazırlayacağız. Ana yemek olarak da güveçte mantarlı tavuklu yemek yapacağım. Şimdi bu şekilde doğruyorum. iki adet sivri biberimiz var. iki adet de kapya biberimiz var. Onları da aynı şekilde doğruyorum. Arpacık soğanların kabuklarını soydum. Ee, siz isterseniz normal soğan da ekleyebilirsiniz. Ben arpacık soğanla yapacağım. Şimdi tavamızın altını yaktım. Biraz sıvı yağ ekleyeceğim. Kavuracağım bunları. Önce soğanlarımızı biraz kavuralım. Biberlerimizi de ekliyoruz. Mantarlarımızı da soyuyorum. Mantarlarımızı soydum. Şimdi doğruyorum. Mantarlarımızı doğradım. Şimdi limonlu suda biraz bekleteceğim. O sırada tavukları doğrayacağım. Bir adet tavuk göğsümüz var. Bunları da şimdi küp küp doğrayacağım. üç yüz elli gram kadar gelmişti bu. Siz e, isteğe göre ekleyebilirsiniz.
Tavukları da içine ekliyorum. Biraz da böyle pişireceğim. Daha sonra da mantarları ekleyeceğim. Mantarını da eklemiştim. Şimdi domates ekliyorum. üç adet kadar ekleyebilirsiniz. Bende konserve vardı. Şimdi tuzunu ve pul biberini de ekleyeceğim. Çok fazla pişirmedim. Fırında da pişeceği için. Şimdi karıştırıyorum. Bir sos hazırladım. Bir yemek kaşığı kadar salça, bir su bardağı kadar da su ekledim. Şimdi bunu da ekliyorum. Bir beş dakika böyle pişecek. Daha sonra güveçlerimize ekleyeceğim. Yapmış olduğum soteyi güveçlere eşit bir şekilde paylaştırdım. Şimdi üzerine rendelemiş olduğum kaşarları ekliyorum. İftara yakında fırınıma vereceğim. Bu arada tepsinin içine de yarısına gelecek kadar su ekledim. Bu şekilde. Salata olarak da kaşık salata yapacağız. iki adet büyük boy domates, iki adet salatalık, üç adet sivri biber. İnce olduğu için benimki üç adet yaptım. Eğer büyük olsa iki adetten de yapabilirsiniz. Bir tutam maydanoz, bir adet soğan. Bunları şimdi minik minik doğrayacağım. Çorbamızın sosunu hazırlamaya başlıyorum. Bir adet kuru soğanı ince ince doğradım. Biraz tereyağı ve sıvı yağ ekledim. Şimdi bunu kavuracağım. Biraz kızaracak bu. Daha sonra nanesini de ekleyip içine ekleyeceğim. Bu çorba yöresel bir çorba. Sosumuz hazır. Böyle birazcık pembeleşecek. Nanesini de ekliyorum. Çorbamın içine ekliyorum. Çorbamız hazır. Şimdi pilavımın yapımına geçiyorum. Pilavımın yapımına geçtim. Şimdi tencereye biraz tereyağı ve sıvı yağ ekledim. Daha önceden kaynar suyla ıslatmış olduğum pirinçlerimiz var. Bu şekilde. Süzdüm ben bunu. Şimdi eridiği zaman pirinçleri biraz kavuracağım. Mısırlı pilav yapacağım. Pirincimizi ekliyorum. beş yüz gram pirincimiz. Tuzumu da ekliyorum. Bu arada su kaynattım. Fazla kavurmayacağım. Mısırını ekliyorum. iki yüz gram mısırımız var.
Şimdi kaynattığım suyu da ekliyorum. Suyumuz da dört su bardağı kadar oldu. Şimdi biraz kaynayıp göz göz olunca da altını kısacağım. Kapağını da kapatacağım. Demlenmeye bırakacağım. Salatamın malzemelerini olabildiğince minik doğradım. Şimdi kaseme döküyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir adet limon sıkmıştım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber. Göz kararı da biraz nar ekşisi. İftar menümüz hazır. Öncelikle çorbamız yarmalı yoğurt çorbası. Ana yemek olarak da mantarlı tavuklu güveç fırında. Pilavımız var. Pilavda mısırlı pirinç pilavı. Kaşık salatamız var. Tatlı olarak da irmikli sütlü tatlı yaptım. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.